Getir Şükrü getir.
Bu ne bu?
Görmüyor musun kızım? Görmüyor musun? Oku bakayım ne yazıyor üzerinde?
Hoş su. Himalayaların bağrından kopup gelen hoş su. Ne yani? Şimdi bu su Himalayaların bağrından mı kopup geldi?
Evet yenge, su işine girdik gördüğün gibi. Artık suyunuzu bizden alacaksınız. Size bir telefon uzaklığındayız.
Ha, Himalayalardan nasıl gelir canım bu su?
Adamı hasta etme Emine. Su akar yolunu bulur. Karışma sen. Suyunu hiç fazla konuşma. Lezzeti gör, suyun kalitesini gör. Ondan sonra konuş.
Yakup, ne biçim çay bu ya?
Nesi var?
Tadı çok kötü bunun Yakup.
Yiğido, nasıl demledin oğlum bu çayı?
Her zaman gibi abi. Hüseyin abilerden aldığımız suyu kullandım.
Getir bakayım şuradan bir bardak su. Bunun musluk suyundan bir farkı yok Yiğido. Nereden alıyor bu adamlar bu suyu?
Allah Allah.
Canım biz başka yerden alıyoruz suyumuzu. Neden sizden alalım ki?
Bu daha sağlıklı da ondan yenge. Sertliği, yumuşaklığı beynelmilel ölçülere göre ayarlanmış. pH oranı da cırlop gibi.
Kim diyor?
Biz diyoruz kızım. Hayret bir şey ya.
Biz kefiliz bu suya yenge. Al, mutfağına koy, kana kana iç. Ayrıca çorba yap, yemek yap, çay yap. <laughs> Çok paran varsa banyo yap.
Gerek yok Şükrü. Bizim suyumuz var dedim sana.
Bana bak. İlk su promosyon. Bıraktık gitti.
Ondan sonrakiler de yarı fiyatına. Sudan ucuz yani.
E tamam o zaman bedavaysa bırakın bir tane.
Bıraktık kızım.
Suyunuz bittiğinde sipariş hattımızı arayabilirsin yenge. Su gelir güldür güldür jingle'ımızı dinledikten sonra operatör arkadaş sizi müşteri temsilcimize yönlendirecektir. <laughs>
İyi Şükrü tamam tamam.
Üstüne sigaralardaki gibi uyarı yazısı yazmadık. Ama peşin peşin söyleyelim. Terli terli su içmek size ve çevrenizdekilere zarar verebilir.
Uzatma Şükrü.
Uzatmamak bizim işimiz. <laughs>
Güle güle. Uzattınız zaten. Daha ne uzatacaksınız?
Aynı gemide yol alır.
Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.